Çocuklar biraz yavaş koşsaydınız bari.
Hadi dönelim.
Çocuklar diyorum. Çocuklar yavaş koşun demiştim size.
Niyeymiş o ya?
Düşerseniz kafanızı falan vurursunuz. Sonra anneniz bana çok fena kızar.
Kışın.
Geliyorum yanınıza.
<laughs> Neyse ne komiksiniz.
Neredesiniz?
Ablanız mı, abiniz mi, dedeniz mi, amcanız mı? Neyse çok komik.
Babayım ben baba. İf ya. Neyse biraz havuza gireyim de rahatlayayım. Merhaba çocuklar, havuza gireceğim azıcık çekilin. Ya amcacığım çok yer kaplıyorsun. Allah Allah, azıcık küçük bir nokta kapladım. Allah Allah.
Aa, küçük bir nokta. Bütün dünyayı kapladı. Şapşal amca.
Gel buraya.
<laughs>
Neyse.
Biz uçabiliyoruz. Bizi yakalayamazsın.
Tamam.
Hadi dönelim.
Tamam yakalayamam ama sizi gıdıklayabilirim. Hemen köpeğimi ısırırım. Anne, anne. Bu amca bizle çok kötü konuşuyor. Boş verin o amcayı çocuklar, siz eğlencenize bakın. Ya. Çok eğleniyorum.
Şimdi görüşürüz. Bizim arkadaşlarımızla kötü konuşamazsın. Kötü adam.
Hadi çocuklar inin. Tamam anne, iniyoruz. Hadi çocuklar siz parka gidin, ben de arabayı otoparka yerleştireyim.
Sen şimdi görürsün.
Tamam. Hadi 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 hadi. Aa, arkadaşlar nasılsınız?
Arkadaşlar sessiz olun, gelin gelin.
Ne oldu?
Ha şu yukarıdaki çocuklar var ya, onların babaları şu havuzdaki büyük adam. O adam bize çok kötü konuştu.
Evet.
Ona bir plan yapıyoruz. Siz de bize yardım eder misiniz?
Tamam, tavşanları da çağırayım. Evet geliyorum bir dakika. Tavşanlar hadi gelin. Tamam. Tamam. Böyle yapabiliriz bakın. Bak şu kağıdı çizdim. Görüyor musunuz?
Tamam. Hadi başlayalım.
Hadi koşun.
Tamam, çok güzel bir fikir. Hadi koşun.
Aa! Aa, Allah ölüyor.
Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana.
Ölüyor. Yardım edin. Komşular bir koşun ya. Ölüyor.
Uy, hadi.
Kaçın. Kaçın kaçın.
Kaçın, kaçın çocuklar. Kaçın, gelin buraya. Hadi yukarı çıkalım.
Evet.
Geldik, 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 geldik.
O büyük.